İnsanın en büyük düşmanı kimdir? Neden her adımda karşısına çıkmakta, ona engel olmaya çalışmaktadır? O düşman insanın yaratılışından itibaren varlık alemine düşman kesilen, ebediyen cehenneme mahkum olmuş bir varlık. Onun adı şeytan. Bugün şeytanın tuzaklarını ve onun insanlık üzerindeki etkilerini derinlemesine inceleyeceğiz. İblisin Allah'a karşı isyanı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile olan konuşmaları, şeytanın günümüzdeki en büyük hileleri ve korunma yolları hakkında bilmeniz gereken her şeyi bu videoda bulacaksınız. Kıyamete kadar sürecek bu mücadelede insanın tek kurtuluş yolu Allah'a sığınmak ve doğru yolda sabırla ilerlemektir. Şeytanın en büyük amacı bizi Allah'tan uzaklaştırmak ve zayıf anlarımızda etkisini göstermek. Ama biz her zaman Allah'ın yardımıyla bu karanlık yoldan çıkabiliriz. Haydi şimdi hep birlikte bu hayati konuyu derinlemesine keşfetmeye başlayalım. Şeytanın asıl düşmanlığı ve kıyamete kadar süren mücadele. Şeytanın insana karşı duyduğu düşmanlık yaratılışından itibaren başlamış ve kıyamete kadar devam edecektir. Allah insana yaratılışından itibaren bir mükafat vaadinde bulunmuşken İblis bu durumu kabullenemedi. O, Allah'ın insanı yaratmasından rahatsız oldu ve insana karşı duyduğu düşmanlıkla her fırsatta onu saptırmayı amaçladı. İblis, Allah'a isyan ettikten sonra kendisinin doğru yolda olduğu düşüncesine kapıldı. İnsanları aldatmak ve doğru yoldan saptırmak onun yegane amacına dönüştü. Bu yüzden kıyamete kadar sürecek olan bu mücadele, insanın bu dünyadaki en büyük sınavıdır. Hadislerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeytanın insana yaklaşma şekillerini şöyle anlatır. Şeytan her insanın yanındadır ve insana en zayıf anında yaklaşarak onun kalbini karıştırır. Buhari. Bu, şeytanın sürekli bir tehdit olduğunu ve onun aldatıcı yöntemlerinin farkında olmanın gerekliliğini gösterir. İblisin Allah'a isyanı, secde etmeyi reddetmesi ve lanetlenmesi. İblisin Allah'a karşı isyanının başlangıcı, Adem'e secde etmemesiyle oldu. Allah Adem'i yarattığında bütün varlıklara secde etmelerini emretti. İblis, kibir ve gurur içerisinde secde etmeyi reddetti. Bu reddediş, yalnızca bir itaatsizlik değil, aynı zamanda Allah'a karşı büyük bir meydan okumaydı. İblis, ben ateşten yaratıldım, o ise topraktan, ben daha üstünüm, diyerek secdeyi reddetti. Bu durum, onun büyük bir gurur ve kibir içine girmesine neden oldu. Allah ona, sana ne oluyor ki secde etmiyorsun diye sorunca, İblis, ben secde edenlerden biri olamam, diyerek Allah'ın emrine karşı geldi.
Bu isyan, iblisin lanetlenmesine ve ebedi olarak cehenneme girmesine neden oldu. Allah ona şöyle dedi: Artık çık, sen artık lanetlenmiş birisin. Araf 13. İşte bu noktada iblis, insanları saptırma görevini üstlendi ve kıyamete kadar sürecek olan bu mücadele başladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile iblisin konuşması, hadislerde geçen detaylar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve iblis arasındaki konuşmalar, hadislerde oldukça çarpıcı bir şekilde aktarılmaktadır. Bu diyaloglar, şeytanın aldatma yöntemlerini ve insanların bu yöntemlere karşı nasıl korunması gerektiğini anlamamız açısından büyük önem taşır. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Şeytan, insanın kalbine girmeye çalışır. Eğer o, Allah'a sığınırsa, şeytan geri çekilir. Ama eğer o kişi Allah'tan uzak durursa, şeytan ona yaklaşır ve onu saptırır. Müslim. Bu hadis, şeytanın insanın kalbine en zayıf anlarında nüfuz etmeye çalıştığını gösterir. Şeytan, insanı doğru yoldan saptırmak için çeşitli yöntemler kullanır. Bu yöntemlerden en yaygın olanı, kişinin içindeki korku, öfke ve şüphe duygularını uyandırmaktır. Hadislerde geçen bir diğer önemli detay da, iblisin insana en çok sabır noktasında yaklaşmasıdır. Şeytan, insanları zor anlarında sabırdan mahrum bırakmayı amaçlar. İnsanları karamsarlığa sürükler, onları Allah'ın rahmetinden ümitsizliğe düşürür. Şeytanın en büyük hileleri, günümüzde en çok kullandığı tuzaklar. Şeytan, insanları kandırmak için sürekli yeni yöntemler geliştirmektedir. Günümüzde ise şeytanın kullandığı en büyük hilelerden biri, insanlara kendilerini Allah'tan uzaklaştıracak her türlü düşünceyi aşılamaktır. Bu hilelerin başında ego, gurur, öfke ve inançsızlık gelir. Şeytan, insanların zaaflarından yararlanarak onları saptırır. İnsanlar, dünyadaki geçici zevkler ve maddi hırslar peşinde koşarken, şeytan onların kalbini karıştırarak Allah'ın emirlerini unutturur. Özellikle kibir ve gurur, şeytanın insanları aldatmak için kullandığı en büyük silahlardır. İblisin, insanların kalplerine kin ve nefret tohumları ekmesi de oldukça yaygın bir taktiktir. Bugün toplumsal kutuplaşmalar, düşmanlıklar ve ön yargılar şeytanın en çok kullandığı tuzaklardır. Şeytan, insanları birbirine düşürerek onların Allah'ın rahmetinden uzaklaşmasına neden olur.
Bir diğer önemli tuzak umutsuzluktur. Şeytan, insanlara Allah'ın rahmetinden ümidini kesmelerini sağlar. Sen zaten çok günahkarsın, Allah seni affetmez şeklindeki düşünceler, insanları büyük bir bunalıma sürükler ve onları şeytanın tuzağına düşürür. Şeytandan korunma yolları, dualar, ayetler ve sahabe örnekleri. İnsan şeytana karşı en güçlü korunma yöntemini Allah'a sığınarak ve ona dua ederek bulur. Kur'an'daki bazı ayetler ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği dualar, şeytanın tuzaklarından korunma konusunda bize rehberlik eder. Ayet-el Kursi. Bu ayet, şeytanın tuzaklarından korunmanın en etkili yollarından biridir. Ayet-el Kursi'yi okuyan kişi, Allah'ın koruması altına girer. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O, Hayy ve Kayyum'dur. Onu ne bir uyuklama tutar ne de uyku. Bakara 255. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası, Allah'ım her türlü kötülükten ve şeytandan sana sığınırım. Bu dua, insanın kalbini şeytanın vesveselerinden temizler. Ayrıca sahabeler, şeytandan korunma konusunda örnek teşkil eden davranışlar sergilemişlerdir. Örneğin, Hazreti Ömer radıyallahu anh her zaman Allah'a sığınarak şeytanın aldatıcı yöntemlerine karşı dikkatli olmuştur. Sahabe her durumda Allah'a dua eder ve şeytanın tuzaklarından korunmak için sabırla hareket ederlerdi. Şeytanın asıl hedefi ve insanın kurtuluş reçetesi. Şeytanın en büyük amacı, insanı Allah'tan uzaklaştırmak ve onu kendi yoluna çekmektir. İblis, her türlü hileyi kullanarak insanları doğru yoldan sapmasına sebep olmaya çalışır. Ancak insanın kurtuluşu, Allah'a sıkı sıkıya bağlı kalmak, imanını güçlendirmek ve sabırla Allah'ın emirlerine uymakla mümkündür. İman ve takva, şeytanın hilelerine karşı en güçlü korumadır. Allah'a yönelmek, sürekli dua etmek ve Kur'an'ı hayatımıza rehber edinmek, şeytana karşı en büyük zaferi kazanmanın yollarıdır. Şeytanın en büyük amacı, insanı Allah'tan uzaklaştırmak. Ama insan, Allah'ın yardımıyla her zaman bu tuzakları aşabilir. Şeytan her zaman karşımıza çıkacak, bizi kandırmaya çalışacak. Ama unutmamalıyız ki, Allah'ın yardımından ve rahmetinden başka bir sığınak yoktur. Her ne kadar şeytan bizi aldatmaya çalışsa da, Allah'a sığındığımızda o, hiçbir güce sahip olamayacaktır. Bugün öğrendiklerimizle şeytanın tuzaklarına karşı daha güçlü, daha bilinçli olacağız. Her adımda Allah'a dua ederek, imanımızı güçlendirerek ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından dersler çıkararak şeytanın oyunlarına gelmeyeceğiz. Unutmayın, insanın en büyük kurtuluşu Allah'a olan bağlılığında ve sabrında saklıdır.
Şeytanın hedefi bizleri saptırmaktır. Ama biz Allah'a sığındıkça, O'nun rahmetine ve korumasına sığınarak her türlü tuzağı aşabiliriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah hepimizi şeytanın şerrinden korusun ve doğru yolda sabırla ilerlemeyi nasip etsin. Amin.